İdman Pisti programına hoş geldiniz değerli yarışseverler. İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda doksan birinci yarış gününde sekiz koşulu yarış programıyla sizlerle birlikte olacağız. Gündüz Diyarbakır Hipodromu'nda ve gece ise İngiltere Kempton Park Hipodromu'nda yarış heyecanı tüm hızıyla devam edecek. İstanbul'da sekiz koşulu yarış programında saatler on yedi otuzu gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte birinci üçlü ganyan başlayacak ve saatler on sekizi gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte hem yedili ganyan hem de yedili plasenin ilk ayağı başlarken saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde üçüncü koşuyla birlikte altılı ganyanın ilk ayağı başlayacak. İdman Pisti programımızda birinci koşuda İlk sırayı iki numaralı Koç Ali isimli safkan alacak. Görüntülere geliyor bu safkan. Son katıldığı yarışını kazanma başarısı göstermişti. İç pistte Bahattin Akbulut nezaretinde bu yarış için yapmış olduğu bini on iki, son dört yüzü otuz rahat Truvakar galobuyla ekranlarınıza geliyor. Metin Hamedi ile start alacak iki numaralı Koç Ali. üç numaralı Tuğkan Efe Malatyalı nezaretinde bir kenter yaptı. Son katıldığı kum pistteki koşusunda ilk dört dereceye girememişti. Cengiz Güvenç'le bu koşuya katılıyor üç numaralı Tuğkan. altı numaralı Gökdoğan altı yüzü kırk iki buçuk son dört yüzü yirmi sekiz rahat sprintiyle ekranlarınıza geliyor. Gökdoğan bu koşuda dört numaralı rekorla ekür olarak start alacak. Son katıldığı kum pistteki koşusunda ilk dört dereceye girememişti. Muhammed Bedir Sakallılarla bu koşuya katılıyor. yedi numaralı Halikarnas iç pistte Tolga Keresteci nezaretinde yaptığı dört yüzü yirmi yedi buçuk son iki yüzü on üç buçuk rahat kısa sprintiyle ekranlarınıza geliyor. Sinan Özen'le start alacak olan bu safkan son katıldığı kum pistteki koşusunda ilk dört dereceye giremedi. sekiz numaralı Ranya, Hakan Gökçe nezaretinde bu yarış için yapmış olduğu sekiz yüz elli dört nokta yedi ve son dört yüz yirmi yedi buçuk rahat işiyle görüntülere geliyor. Gökhan Bektaş da start alacak. Son katıldığı çim pistteki koşusunda tabela dışında kaldı. İlk dört dereceye giremedi. Ve bu koşuda görüntülerimize gelecek olan son isimse dokuz numaralı Atlışan. sekiz yüz elli yedi son dört yüz yirmi sekiz rahat bir iş sergiledi. Son katıldığı kum pistteki koşusunda ilk dört dereceye girememişti. Adem Aslan'la start alacak dokuz numaralı Atlışan. Saatler on sekizi gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte yedili Ganyan ve yedili Plase'nin ilk ayağı başlayacak. altı iki yaşlı İngiliz sayı bin iki yüz metre mesafede kum pistte start alacaklar ve bu koşuda görüntülerimize ilk olarak bir numaralı Headway isimli safkan geliyor. Halis Karataş da bu koşuya katılacak. Son katıldığı çim pistteki koşusunda ilk dört dereceye girememişti. İç pistte bu yarışın yapmış olduğu bini beş nokta üç son dört yüzü yirmi altı altı hafif çalışır galobuyla ekranlarınıza geliyor bir numaralı Headway.
iki numaralı Yıldız Sanstar iç pistte çalıştı. Öndeki safkandı Yıldız Sanstar. altı yüz otuz yedi son dört yüz yirmi dört buçuk rahat bir sprint yaptı. Son katıldığı kum pistteki koşusundan galibiyetle ayrılmıştı iki numaralı Yıldız Sanstar. Bu koşuya Furkan Yüksel'le katılıyor. üç numaralı My Billionaire ise Mevlüt Kurt nezaretinde bu yarış için yapmış olduğu altı yüz otuz sekiz buçuk son dört yüz yirmi beş nokta iki rahat sprintiyle ekranlarınıza geliyor. Gökhan Kocakaya ile start alacak olan bu safkan son katıldığı kum pistteki koşusundan da dördüncü olarak ayrıldı. dört numaralı Tamercan İç pistte çalıştı ve içteki safkandı Tamercan. bini iki nokta dört son dört yüzü yirmi dört nokta yedi rahat bir galop yaptı. Adem Aslan da bu koşuya katılıyor. Son katıldığı çim pistteki koşusunda ilk dört dereceye giremedi. beş numaralı Runner Cat iç pistte çalıştı. sekiz yüz elli nokta iki son dört yüz yirmi beş buçuk rahat bir iş sergiledi. Mesut Akbulut nezaretinde Akın Sözen'le start alacak. Son katıldığı kum pistteki koşusundan da galibiyetle ayrıldı beş numaralı Runner Cat. Saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde ise üçüncü koşuyla birlikte Altılı Ganyan'ın ilk ayağı başlayacak. on bir dişi beş ve yukarı yaşlı Arap atı bin iki yüz metre mesafede çim pistte start alacaklar. Ve değerli yarışseverler, bu koşuda görüntülerimize ilk olarak bir numaralı Buz Denizi isimli safkan geliyor. altı yüzü kırk yedi buçuk son dört yüzü otuz rahat turvakar bir sprint yaptı Buz Denizi. Aprantisi Onur Yıldız da bu koşuya katılıyor. Son katıldığı kum pistteki koşusunda ilk dört dereceye giremedi. iki numaralı Cemilem altı yüzü kırk iki nokta iki ve son dört yüzü yirmi sekiz nokta üç rahat bir sprint yaptı. Ahmet Arslan'la bu koşuya katılıyor. Son katıldığı kum pistteki koşusunda ilk dört dereceye giremedi iki numaralı Cemilem. yedi numaralı Zengin Kız son katıldığı kum pistteki koşusundan üçüncü olarak ayrılmıştı. Gökmen Gökçe nezaretinde bu yarış için yapmış olduğu sekiz yüz elli dört son dört yüz yirmi yedi nokta sekiz rahat işiyle ekranlarınıza geliyor. Özcan Yıldırım'la start alacak yedi numaralı Zengin Kız. sekiz numaralı Dişan Kızı iç pistte dört yüz yirmi yedi buçuk çok rahat kısa bir sprint yaptı. Son katıldığı çim pistteki koşusundan galibiyetle ayrılan bu safkan Akın Sözen'le bu koşuya katılıyor. dokuz numaralı Korkut Ceylan'ı ise Suat Özkan nezaretinde altı yüz otuz dokuz son dört yüz yirmi altı son iki yüz on üç nokta iki rahat bir sprint yaptı. Aprantisi Alican İşleyen'le start alacak olan bu safkan son katıldığı çim pistteki koşusunda ilk dört dereceye giremedi. on numaralı Lavanta altı yüz kırk bir nokta üç son dört yüz yirmi yedi nokta sekiz rahat bir sprint yaptı. Ayhan Kurşun'la start alacak olan bu safkan son katıldığı çim pistteki koşusunda ilk dört dereceye giremedi ve tabela dışında kaldı.
Değerli yarışseverler, saatler on dokuzu gösterdiğinde dördüncü koşuyla birlikte Beşli Ganyan'ın ilk ayağı başlayacak. Bu koşuda dokuz numaralı Utkaner'le on iki numaralı Bebekkaya ekür olarak start alacaklar. Maiden mücadelesine sahne olacak. on üç üç yaşlı Arap dayı bin beş yüz metre mesafede kum pistte start alacaklar ve bu koşuda ilk olarak görüntülerimize iki numaralı Büyük Bostancı isimli safkan geliyor. İç pistte çalıştı. Evren Yıldırım nezaretinde bu yarış için yapmış olduğu bini dokuz nokta sekiz, son dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz hafif çalışır bir galop yaptı. Akın Sözen'le start alacak. Son katıldığı çim pistteki koşusundan dördüncü olarak ayrıldı. üç numaralı Dilaver Bey iç pistte içte çalıştı ve öndeki safkandı. bin iki yüzü bir yirmi sekiz, bini on bir buçuk, son dört yüzü yirmi sekiz rahat bir galop yaptı. Sefer Demir'le start alacak ve son katıldığı kum pistteki koşusundan üçüncü olarak ayrıldı Dilaver Bey. dört numaralı Ege Şahin'i iç pistte çalıştı. altı yüz otuz dokuz nokta sekiz, son dört yüzü yirmi beş nokta sekiz rahat bir sprint yaptı. Furkan Yüksel'le start alacak. Son katıldığı çim pistteki koşusundan da üçüncü olarak ayrıldı Ege Şahin'i. beş numaralı İrfan dışta Kurtdereli ile birlikte çalıştı. İç kulvardaki beş numaralı İrfan'dı. bini on, son dört yüz yirmi dokuz rahat bir galop yaptı Hakan Yıldız nezaretinde ve Hakan Yıldız da start alacak. Son katıldığı yarışında ilk dört dereceye giremedi beş numaralı İrfan. altı numaralı Kızılhan içte Döker Bey ile birlikte çalıştı. Dış kulvarda olan altı numaralı Kızılhan'dı. bin iki yüzü bir yirmi altı nokta dört, bini on iki nokta iki ve son dört yüz otuz bir buçuk rahat bir galop yaptı. Metin Hamedi nezaretinde ve Metin Hamedi ile start alacak. Son katıldığı kum pistteki koşusundan dördüncü olarak ayrıldı. yedi numaralı Reisim dıştaki safkandı. bin iki yüzü bir yirmi yedi nokta sekiz, bini on bir nokta sekiz ve son dört yüzü otuz nokta sekiz çalışır bir galop yaptı. Yücel Bilik nezaretinde yaptığı bu galobunu ve Gökhan Kocakaya ile start alacak. Son katıldığı yarışında ilk dört dereceye giremedi. sekiz numaralı Uçan Demir iç pistte çalıştı. dört yüzü yirmi dokuz nokta sekiz ve son iki yüzü on beş çok rahat kısa bir sprint yaptı. Gökhan Gökçe ile start alacak olan bu safkan son katıldığı çim pistteki koşusunda ilk dört dereceye giremedi. dokuz numaralı Utkaner iç pistte bir kenter yaptı Ümit Çiftçi nezaretinde. on iki numaralı Bebek Kaya ile ekürü olarak start alacak. Ömer Kaya ile bu koşuya katılıyor. Son katıldığı çim pistteki koşusunda ilk dört dereceye giremedi. on numaralı Veli Ahtım en dıştaki ve kır safkandı. Veli Ahtım altı yüz kırk bir, son dört yüz yirmi yedi buçuk rahat bir sprint yaptı. Semih Kaymaklı nezaretinde Selim Kaya ile start alacak olan bu safkan son katıldığı çim pistteki koşusunda ilk dört dereceye giremedi. on bir numaralı Zizalsa iki yüzü on üç nokta sekiz çok rahat kısa bir sprint yaptı. Engin Karataş nezaretinde Uğur Polat'la start alacak. Son katıldığı yarışında ilk dört dereceye giremedi. Utkaner'in ekürisi on iki numaralı Bebek Kaya ekranlara geliyor. İç pistte çalıştı. altı yüz kırk bir nokta sekiz, son dört yüz yirmi yedi nokta altı hafif çalışır bir sprint yaptı.
Bu safkan Kaan Sarı'yla bu koşuya katılıyor. on üç numaralı Gagavuz. İşte Can Dostum'la birlikte çalıştı. Dış kulvardaki Gagavuz'du. sekiz yüz elli altı buçuk son dört yüzü yirmi yedi nokta yedi rahat bir iş sergiledi. Tolga Keresteci nezaretinde aprantisi Onur Yıldız da start alacak ve son katıldığı kum pistteki koşusundan da dördüncü olarak ayrıldı bu safkan. Değerli yarışseverler, saatler on dokuz otuzu gösterdiğinde ise beşinci koşuyla birlikte dörtlü Ganyan'ın ilk ayağı başlayacak. Harf ve yazı devrimi koşusu kısa vade yedi mücadelede üç ve yukarı yaşlı dokuz İngiliz atı iki bin yüz metre mesafede kum pistte start alacaklar. üç numaralı Maximus Dream ve beş numaralı Lim Elon bu koşuda ekür olarak start alıyorlar ve İdman Pisti programımızda bu koşuda ilk sırayı iki numaralı Cihan'ım isimli safkan alıyor. İç pistte çalıştı Ömer Ceviz nezaretinde sekiz yüzü elli bir, son dört yüzü yirmi beş nokta sekiz rahat bir iş sergiledi. Ayhan Kurşun'la start alacak olan bu safkan son katıldığı çim pistteki koşusunda ilk dört dereceye giremedi. üç numaralı Maximus Dream iç pistte çalıştı. Yasin Demirkıran nezaretinde altı yüzü kırk buçuk son dört yüzü yirmi yedi rahat turvakar bir sprint yaptı. Gökhan Kocakaya ile start alacak ve son katıldığı kum pistteki koşusundan da galibiyetle ayrıldı. dört numaralı Duke of Kent ise bini üç nokta üç son dört yüzü yirmi dört rahat bir galop yaptı. Halis Karataş da bu koşuya katılıyor. Son katıldığı yarışından ikinci olarak ayrıldı dört numaralı Duke of Kent. Maximus Dream'in ekürisi beş numaralı Leave Me Alone görüntüye geliyor. Cuma Altunbaş nezaretinde bu yarış için yapmış olduğu sekiz yüzü kırk sekiz, son dört yüzü yirmi üç nokta üç rahat işiyle ekranlarınıza geliyor. Metin Hamedi ile start alacak. Son katıldığı kum pistteki koşusunda ilk dört dereceye giremedi. altı numaralı Angel Fly iç pistte çalıştı. bin iki yüzü bir on sekiz nokta altı, bini dört nokta sekiz, son dört yüzü yirmi beş rahat bir galop yaptı. Selim Kaya ile start alacak olan bu safkan son katıldığı kum pistteki koşusundan da üçüncü olarak ayrıldı. yedi numaralı Canis Major ise Uğur Ovat nezaretinde bu yarış için yapmış olduğu sekiz yüz elli buçuk son dört yüz yirmi beş nokta üç rahat işiyle ekranlarınıza geliyor. Hakan Yıldız da start alacak. Son katıldığı kum pistteki koşusundan da ikinci olarak ayrıldı. sekiz numaralı Keşin dört yüz yirmi beş son iki yüzü on iki rahat kısa bir sprint yaptı. Kıvanç Tüysüz nezaretinde Özcan Yıldırım da bu koşuya katılacak olan üç yaşındaki al erkek tay son katıldığı kum pistteki koşusundan da üçüncü olarak ayrıldı. dokuz numaralı Hop Hop Yasin Demirkıran nezaretinde bin iki yüzü bir on yedi buçuk, bini iki nokta üç, son dört yüzü yirmi dört buçuk rahat bir galop yaptı. Tolga Yıldız'la start alacak olan bu safkan son katıldığı kum pistteki koşusunda ilk dört dereceye giremedi. Saatler yirmiyi gösterdiğinde ise altıncı koşuyla birlikte ikinci üçlü ganyan başlayacak. Lösev koşusunda kısa vade sekiz mücadelede dokuz üç yaşlı Arap tayı bin dört yüz metre mesafede çim pistte start alacaklar ve bu koşuda görüntülerimize ilk olarak bir numaralı İsşan isimli tay geliyor. İsşan iç pistte çalıştı. Aziz Tekdemir nezaretinde altı yüz kırk bir son dört yüz yirmi yedi buçuk rahat bir sprint yaptı. Gökhan Kocakaya ile start alacak. Son katıldığı yarışından da dördüncü olarak ayrıldı.
dört numaralı Kafadar iç pistte çalıştı. Bini on buçuk, son dört yüzü yirmi sekiz buçuk rahat bir galop yaptı. Son katıldığı çim pistteki koşusundan galibiyetle ayrıldı bu safkan. Akın Sözen'le bu koşuya katılıyor. yedi numaralı Sasani Kaplanı iç pistte çalıştı. Nazım Çanakçıoğlu nezaretinde altı yüzü kırk üç nokta yedi, son dört yüzü yirmi sekiz buçuk, son iki yüzü on dört rahat bir sprint yaptı. Son katıldığı çim pistteki koşusunu kazanma başarısı gösteren bu safkan bu koşuya Furkan Yüksel'le katılıyor. sekiz numaralı Elanilim ise Semih Kaymaklı nezaretinde çalıştı. altı yüz kırk nokta sekiz, son dört yüzü yirmi altı nokta sekiz rahat bir sprint yaptı. Hakan Yıldız'la start alacak olan bu safkan son katıldığı kum pistteki koşusundan da dördüncü olarak ayrıldı. Değerli yarışseverler, saatler yirmi otuzu gösterdiğinde yedinci koşu koşulacak. Santalin koşusunda A üç dişilere ait üç ve yukarı yaşlı dokuz İngiliz atı iki bin dört yüz metre mesafede çim pistte start alacaklar ve bu koşuda görüntülerimize ilk olarak iki numaralı Crystal Clear isimli safkan geliyor. İç pistte çalıştı bu safkan, dört yüz yirmi beş, son iki yüzü on iki nokta dört çok rahat kısa bir sprint yaptı. Uğur Polat'la start alacak olan bu safkan son katıldığı çim pistteki koşusundan dördüncü olarak ayrıldı. dört numaralı Lamburn Cuma Altunbaş nezaretinde bir kenter yaptı. Gökhan Kocakaya ile start alacak olan bu safkansa son katıldığı kum pistteki koşusundan ikinci olarak ayrıldı. altı numaralı Twins'i iç pistte bir kenter yaptı. Hacı Koca Kaplan nezaretinde Özcan Yıldırım'la start alacak olan bu safkan son katıldığı iki yarışını da arka arkaya kazanma başarısı gösterdi. sekiz numaralı Majewska iç pistte çalıştı. Şahin Dursun nezaretinde dört yüzü yirmi altı buçuk çok rahat kısa turvakar bir sprint yaptı. Hakan Yıldız da bu koşuya katılıyor. Son katıldığı iki yarışını da arka arkaya ikincilikler yaparak tamamladı Majewska. Ve son olarak dokuz numaralı Vuizdetçik görüntüye geliyor. İç pistte çalıştı. altı yüz otuz altı nokta sekiz, son dört yüzü yirmi dört rahat bir sprint yaptı İbrahim Kaya nezaretinde. Gökhan Gökçe ile start alacak olan bu safkan son katıldığı kum pistteki koşusundan da galibiyetle ayrıldı. sekizinci ve son koşu saatler yirmi biri gösterdiğinde başlayacak. Maiden mücadelesine sahne olacak bu koşuda on dört üç yaşlı Arap dayı bin beş yüz metre mesafede kum pistte start alacaklar. dört numaralı Deha Can, yedi numaralı Kırcalı Bey ile sekiz numaralı Kulutlu'da on üç numaralı Selvi Anlı Ekür olarak start alıyor ve bu koşuda görüntülerimize bir numaralı A zamanıyla beş numaralı Erayhan'ın görüntüleri geliyor. A zamanı içteydi. Eray Hans'a arkada kalan Al Safkan'dı. A zamanı altı yüz kırk iki nokta sekiz yirmi sekiz, Eray Hans'a altı yüz kırk üç nokta sekiz yirmi dokuz hafif çalışır oldu. bir numaralı A zamanı Akın Sözen'le, Eray Hans'a Deniz Yıldız'la bu koşuya katılıyor.
üç numaralı Can Dostum içteki safkandı, dışta Gagoz'la birlikte çalıştı. sekiz yüz elli altı buçuk son dört yüzü yirmi yedi nokta yedi rahat bir iş sergiledi. Can Dostum Tolga Yıldız'la bu koşuya katılıyor. Son katıldığı çim pistteki koşusunda ilk dört dereceye giremedi. dört numaralı Deha Can altı yüzü kırk üç nokta sekiz son dört yüzü yirmi sekiz nokta dört rahat bir sprint yaptı. Aziz Tekdemir nezaretinde bu yarışa Ayhan Kurşun'la katılıyor. Son katıldığı çim pistteki koşusunda ilk dört dereceye giremedi. altı numaralı Esertay dışta, on numaralı Nazlı Kızımsa içte. Beraber çalıştılar. bin iki yüzleri bir yirmi yedi, binleri on iki nokta yedi ve son dört yüzleri yirmi dokuz buçuk çalışır oldu her iki safkanın. Esertay Saadettin Boyraz'la, on numaralı Nazlı Kızım Alican İşleyen'le bu koşuya katılıyor ve her iki safkanda katıldıkları ilk yarışlarında ilk dört dereceye giremediler. dokuz numaralı Kurtdereli dıştaki safkandı, iç kulvardaki İrfan'la birlikte çalıştı. bini on, son dört yüzü yirmi dokuz rahat bir galop yaptı. Gökhan Yıldız da bu koşuya katılıyor Kurtdereli. on bir numaralı Torunum Mert iç pistte çalıştı. Cuma Altunbaş nezaretinde altı yüzü kırk iki son dört yüzü yirmi sekiz rahat bir sprint yaptı. Gökhan Kocakaya ile bu koşuya katılıyor. Son katıldığı iki yarışını da arka arkaya ikincilikler yaparak tamamladı. on bir numaralı Torunum Mert. on iki numaralı Konak bin iki yüzü bir yirmi yedi nokta iki, bini on üç nokta iki, son dört yüzü otuz buçuk rahat turvakar bir galop yaptı. Sinan Özen'le bu koşuya katılıyor. Yarış yaşamındaki ilk startında çim pistte ilk dört dereceye giremedi. on dört numaralı Turbotay iç pistte çalıştı. Öndeki Doru safkandı Turbotay. Bini on buçuk son dört yüzü yirmi dokuz nokta üç hafif rahat bir galop gerçekleştirdi. Gökhan Bektaş da bu koşuya katılıyor. Yarış yaşamının ilk startında kum pistte ilk dört dereceye giremedi on dört numaralı Turbotay. Değerli yarışseverler, İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda doksan birinci yarış gününde sekiz koşulu yarış programıyla sizlerle birlikte olacağız. Saatler on yedi otuzu gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte birinci üçlü ganyan başlarken saatler on sekizi gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte hem yedili ganyan hem de yedili plasenin ilk ayağı başlayacak ve saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde ise üçüncü koşuyla birlikte altılı ganyanın ilk ayağı başlayacak. Gündüz ise Diyarbakır Hipodromu'nda on birinci yarış gününde sekiz koşulu yarış programında saatler on üç otuzu gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte birinci üçlü ganyan, saatler on dördü gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte hem yedili ganyan hem de yedili plase başlayacak ve saatler on dört otuzu gösterdiğinde üçüncü koşuyla birlikte altılı ganyanın ilk ayağı başlayacak Diyarbakır Hipodromu'nda. Gece ise İngiltere Kempton Park Hipodromu'nda yedi koşudan oluşan yarış programında saatler yirmi onu gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte hem yedili ganyan hem de yedili plase başlayacak ve saatler yirmi kırkı gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlamış olacak. Tüm yarışseverlerimize iyi seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.